Yerleşme kanaması, embriyonun rahim duvarına tutunmasından sonra meydana gelen ve hamileliğin ilk belirtilerinden biri olan hafif kanamadır. Anne adaylarının yaklaşık %25'inde görülür ve genellikle birkaç gün sürer. Bu kanama, döllenmiş yumurtanın rahim duvarına tutunması sonucu oluşur. Rahim içindeki uygun bölgeye tutunan embriyo, bazı damarlarda hafif çatlaklar oluşturarak minimal zarar verir ve bu da kanamaya neden olabilir. Yerleşme kanaması, yumurtanın döllenmesinden ortalama 6-10 gün sonra gerçekleşir ve genellikle adet döneminin beklenen zamanında ya da birkaç gün öncesinde meydana gelir. Genellikle 1-3 gün arasında süren yerleşme kanaması hafif ve ağrısızdır. Ancak bazı anne adayları bu süreçte hafif kramp hissedebilirler. Yerleşme kanaması genellikle açık pembe, koyu kahverengi veya kızıl kahverengi renkte olur. Adet kanamasından çok daha hafif ve vajinal akıntıya benzer şekilde meydana gelir. Yerleşme kanaması, rengi ve miktarıyla adet kanamasından ayırt edilebilir. Genellikle lekelenme şeklinde olur ve şiddetinde artış beklenmez. Ağrı yapmaz ya da çok hafif kramp şeklinde hissedilir. Yerleşme kanaması ile adet kanaması arasındaki farklar, kanamanın rengi, süresi ve yoğunluğu ile belirlenebilir. Yerleşme kanaması daha hafif, kısa süreli ve genellikle ağrısızdır. Adet kanamasına göre daha az miktarda olur ve pıhtılaşma göstermez.